Arkadaşlar, bugün yirmi altı bölge, bölgesel, beş de tematik, otuz bir konfederasyondan oluşan yüz bin şirketin temsil edildiği ve Türkiye ekonomisini daha önceki ziyaretlerimizde de ifade ettiğim gibi adeta taşıyan, sırtlayan çok önemli bir kurumu daha ziyaret etmiş e, durumdayız. E, tabii on dokuz Mart darbe süreci Türkiye'ye adeta tane tane, adeta tane tane toplananların çuvalla çarçur edildiği, kaşıkla, küçücük bir çay kaşığıyla toplananların kepçeyle saçıldığı bir süreci yaşatıyor. Ülkenin altmış milyar dolara yakın rezervinin hem de kalkınma için ihtiyaç olan, istihdam için ihtiyaç olan, destek için ihtiyaç olan ve bu ihtiyaçların karşılanamadığı süreçlerde e, bu paraların sadece ve sadece bir siyasi çekişme, geleceğe yönelik siyasi endişeleri bertaraf etmek üzerine atılmış hukuki görünümlü ama siyasi bir operasyonun sonucunda geldiğimiz nokta ortada. Hiç bedel ödememesi gerekenler, bu ülkeyi sırtında taşıyan KOBİ'ler, kredilerin daraltılması sonucunda hem de büyümeye ihtiyaçları varken, onların yaratacağı istihdama ihtiyacımız varken, onların getireceği dövize ihtiyacımız varken daralmaya, küçülmeye, konkordatolara, iflaslara sürüklenme durumundadır. Ülkenin çıkışı, hepimizin çıkışı hukukun üstünlüğündedir, demokrasidedir ve siyaset kurumunun girişimleri, girişimcileri, iş insanlarını en iyi şartlarda çalışabilecekleri şekilde huzur vermesindedir. Normal şartlarda siyaset, sanayiye, ekonomiye, girişimcilere en uygun ortamı yaratmak için teşvikler, destekler sağlaması gerekirken adeta iş dünyası, siyaset köstek olmasın, siyaset bir huzur versin, biz gerisini halledelim noktasına gelmiştir. Türkiye bunu hak etmiyor. Türkiye'deki yatırımcılar, iş insanları bunu hak etmiyor. Onlar çalışamaz, üretemez, satamaz, borcunu ödeyemez duruma geldiklerinde maaş verdikleri emekçileri işsiz kalınca onlar bunu hak etmiyor. Onların evlatları bunu hak etmiyor.
Ve çıkışın demokraside olduğu, çıkışın hukukun üstünlüğünde olduğu, çıkışın piyasaları dalgalandıracak siyasi rekabetler, her sabah erken saatte siyasi operasyonlarla yaratılan tedirginliklerde olmadığı son derece açıktır. Biz buradan bir kez daha ülkeyi yönetme sorumluluğu halen üzerinde olan ve maalesef ilk seçime kadar üzerinde taşıyacak olan iktidara artık bu kaotik gündemlerden çıkıp iş insanlarına ve istihdam yaratan bu önemli yapılara daha fazla köstek olunmaması, daha fazla zarar verilmemesi noktasında bir çağrıda bulunuyoruz. Bugün Türkiye'de siyasetin de ama en çok iş dünyasının da ihtiyacı olan şey huzurdur, normalleşmektir. Kimse yargılanmaktan muaf değildir ama istisna olması gereken tutuksuz, tutuklu yargılamanın bir kural haline geldiği bu süreçte bir tutuksuz yargılamanın, kafaların karışık olduğu bir süreçte şeffaf bir şekilde televizyon pro, televizyon kanallarından yayınlanacak yargılamaların son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Bir de bütün dünyada Türkiye'deki her evrakı, yani sırf diplomayı değil, onun üzerinden tapuları, hazine bonolarını e, değersizleştiren bu diploma iptal meselesinin de en hızlı şekilde e, çözülmesini ve Türkiye'de tekrar devletin sözünün senet verdiği evrakın da ilelebet geçerli olduğu bir sürecin Türkiye ekonomisi açısından dünyaya da güven vermesi için elzem olduğunu hatırlatıyorum.
Efendim, dün Büyükçekmece Belediyesi'ne yönelik başsavcılıktan belediye bir yazı gitti ve son on yılın e, imar ruhsatları ve yapılan inşaat projelerinin listesi istendi. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Büyükçekmece ve diğer belediyeler, ilçe belediyeleri için herhangi bir operasyon beklentiniz var mı?
Bütün belediyelerimizde yüzlerce müfettiş yıllardır bu belgeleri inceliyorlar. Başsavcılığın o belgelerden bir tanesini alıp gerçek anlamda tetkik etmesi, belki kendisinden beklenen bir an önce yazması gereken, çünkü çok kesin konuştular, çok emin konuştular, T R T'yi bu işe alet ettiler, herkese alet ettiler, çok kanıtlar var falan. Bir iddianameyi görelim. O aldıkları dosyalardan bir tanesini inceleme süresi beklenen iddianame süresini aşar. Bu iş için dünya kadar uzmanı var devletin ve incelenmiş dosyaları şimdi bir takım belge bulamayıp da yeniden bir şey yapıyormuş gibi, yeniden bir şey yapıyormuş gibi şüphe yaratmak yaptıkları hukuki bir inceleme değil, adeta bir algı yönetimi. O dosyaların hepsi incelendi, halen daha da incelenebilir. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden dosya istiyor.
Tarih aralığı belirtmemiş. altı yüz tane dosya yolluyoruz. Çok gelince diyor ki iki bin on dokuzdan berisini. Ya bir yolsuzluk varsa, bir haksızlık varsa, bir hırsızlık varsa bunun partisi olur mu? Neden iki bin on dokuzdan beri? iki bin on sekizde yapılan yolsuzluk, hırsızlık, haksızlık varsa bile umrunda değil beyefendinin iki bin on dokuzdan beri. Niye? Çünkü iki bin on sekizdeki yönetenin Cumhurbaşkanı adayı olması söz konusu değil. iki bin on dokuzda yönetenle derdi var. Şimdi siz bu yapılan operasyonları hukuki operasyon görebilir misiniz? İ B B Başkan Vekili burada işte. Tarih aralığı belirtmeyince hukuken verilmesi gereken bütün dosyaları yolluyoruz. Yok yok. iki bin on dokuzdan sonrasını yollayın. Orayla meşgul arkadaşlar. Arkadaş siyaseten görevli. Adaletin peşinde olsa canımız feda.
Özgür Bey, neredeyse iki ay olacak diplomanın iptali duyurulmuştu İstanbul Üniversitesi'nden ama tebliğ edilmedi. Bununla ilgili şöyle bir açıklaması olmuştu rektörlüğün. E, adres tespiti yapamadığımız için tebliğ edemedik demişlerdi. Hem bu konudaki görüşlerinizi hem de yüksek lisans diploması hala veri tabanında görünüyor ama lisans diploması ortada yok. Bunu nasıl, çelişki nasıl değerlendirirsiniz?
Arkadaşlar yüksek lisans diplomasının görünmesini bırakın. Galatasaray Üniversitesi İşletme Bölümünün dekanı, Sorbon'dan doktoralı profesörü lise mezunu yaptı bunlar o işlemle. Hocanın suçu ne? Geleceğin Cumhurbaşkanıyla aynı sınıfta olmak. Daha bundan sonra ne olacak? Yüksek lisans diploması dursa ne olacak, durmasa ne olacak? Tebligat yapamamışlar, adres bilmiyorlarmış. Ben e, İstanbul Üniversitesi gibi bin dört yüz elli üç yılından beri, yani İstanbul fethedildiği günden beri buradalar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı bulamıyorlar. Fatih, Fatih İstanbul Üniversitesi'nin bu cevabı veren adamların elinde olacağını bilseydi, vallahi gemileri yürütmeden önce bir daha düşünürdü. Ya değer mi derdi ya? Değer mi derdi? Ama Allah ondan razı olsun, bu mübarek cuma gününde söylüyorum. Bu güzel kenti bize kazandırdı. Biz de bu kenti de, İstanbul Üniversitesi'ni de Fatih Sultan Mehmet'in hayallerine ve vizyonuna uygun yöneticilerin eline teslim edeceğiz. Hiç merak etmesinler.
Efendim, Sayın Özgür Çelik ve il yöneticileri, ilçe yöneticileri hakkında da artık iddianame hazırlandı.
Teşekkür ederim.
Bunun hakkında ne söylemek istersiniz?
Vallahi Ekrem İmamoğlu ne kadar önemli bir siyasetçi ki onun Cumhurbaşkanlığı adaylığına engel olmak için bu kadar iş yapıyorlar. Ve Özgür Çelik'e ne mutlu. Bana da İstanbul İl Başkanı, İstanbul ili kimlere emanet etmişiz. Ne mutlu ki Özgür Çelik'in seçildiği günden beri yaptığı il başkanlığıyla siyaseten mücadele edemeyenler, Belediye başkanı istifa ettirip Özgür Çelik'e eşdeğer karşısına birilerini arayıp beceremeyenler çareyi yine Akın'a sarılmakta buldu. Akın, ben baş edemiyorum. Bu Özgür'e saldırmak artık senin işin. Biz baş edemedik İstanbul'un il başkanıyla sen baş et Akın diyerek talimat vermişler. Bu iş Özgür Çelik için e, bir onur belgesidir. O açılan dava bütün arkadaşlarımız için. Biz de kendileriyle gurur duyuyoruz.